Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Yağ yakımı temel prensiplerde üçüncü video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sebepler ve kazançlar. Birinci bölümde hedefleri, ikinci bölümde mekanizmanın nasıl çalıştığını ve bugün hangi sebepler ve onun e, akabinde yağ oranımızı düşürdüğümüzde ne gibi kazançlar sağlayabiliriz, onları konuşacağım. Evet, öncelikle yağ yakımına başladığımızda belli bir miktarın altına düştüğümüzde daha hızlı oluruz. Yani e, şu şekilde bir örnek vereyim. Hiçbir zaman yağ oranı çok yüksek olan bir e, koşucu göremezsiniz. Bu e, yani kısa mesafelerde ve patlayıcı gücü daha yüksek olan hızlı koşularda çok büyük bir etken. O yüzden belli bir yağ oranının altında olmak bizi her zaman daha hızlı yapacaktır. İkincisi, daha çabuk oluruz. Yani hareketlerimiz belli bir yağ oranının altında gerçekten anında, çünkü daha rahat ve daha hafif olacağımız için çok daha çabuk hareket etmeye başlarız. Üçüncüsü, daha esnek ve hareketli. Eğer vücudunuz belli bir yağ oranının altındaysa, yani ekstra taşıdığınız yağlar yoksa, o zaman vücudunuzdaki esneklik ve hareketlilik daha çok artacaktır. Ve bu birçok sporda gerçekten en büyük etkenlerden bir tanesi. Daha esnek ve daha hareketli olup yaptığınız spordaki performansı arttırabilirsiniz. Dördüncüsü, daha iyi hissetme. Eğer vücudunuzda gerçekten hani belli bir yağ oranının üstündeyseniz, bu demek oluyor ki ekstra yük taşıyorsunuz. Yani bu yükten kurtulduğunuzu ve günlük hayatınızda yürürken, ondan sonra ne bileyim oturup kalkarken eklemlerinizde bu ekstra yükün olmadığını düşünün. Gerçekten bu sizi çok daha iyi hissettirecektir. Daha sonra süreklilik artışı. En basit örnek, hiçbir maratoncuyu aşırı kilolu göremezsiniz. Bu e, yani eklemlerde yaratılan baskılar, ondan sonra e, aşırı yağ, yağlı olmanın verdiği aşırı yükler e, bizim sürekliliğimizi azaltır. O yüzden yağ oranını düşürmemiz süreklilik artışına e, kazanç sağlayacaktır. Onun yanında daha patlayıcı. Yani evet, bu hız artışıyla beraber tabii çalışma şekli de değiş, çalışma şekline göre de değişir. Yaptığınız sporda daha patlayıcı, daha e, yükseğe sıçrama gibi e, hareketlerde çok daha rahat olursunuz. Ekstra yağlardan kurtulduğunuz zaman. Daha az sakatlık riski, evet, bu bence en önemli e, maddelerden bir tanesi, dediğim gibi ağır olduğunuz zaman eklemlerinizde daha fazla yük olur ve bu yağ oranını azaltmak da daha az sakatlık riskine sebep verir. Çok daha iyi olur. Daha sağlıklı. Burada yağ oranını dediğim gibi belli bir seviyenin altına düşürdüğünüzde hormonlarınız daha iyi çalışacaktır. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve genel olarak sağlığınız daha da e, olumlu bir şekilde e, gelişim gösterecektir. Onun yanında da estetik görünüm. Tabii belli bir yağ oranının altına düştüğünüzde vücudunuzda e, kaslarınızın daha da belirgin olması söz konusu. O da estetik görünüm olarak söyleyebiliriz. Genel olarak kazançlarımız bunlar. Yani sportif faaliyetlerde daha başarılı olma ihtimalimiz var. Ee, tabii bununla beraber yaptığınız spora göre hepsi değişiyor. Bazı sporlarda e, bazen de çok az yağ oranında olmak olumsuz etkiler gösterebiliyor. Bir sonraki videoda zaten bu videoda kazançları işledik ama her olumlu şeyin fazlası bize zarar sağlar. Yine fazla yağ yakımını, yani vücuttaki fazla, vücuttaki yağ oranını çok fazla düşürmemizin bize getirdiği olumsuz etkilerden de bahsedeceğim. Onu bir sonraki videoya e, koyacağım. Genel olarak kazançlarımız bunlar. Eğer sizin aklınıza başka şeyler de geliyorsa, yani kişisel deneyimlerinizle beraber ben yağ oranını düşürdüğüm zaman bu şekilde hissettim veya ne bileyim daha farklı spor performansım oldu gibisinden bunu yorumlara yazabilirsiniz. Onun akabinde sormak istediğiniz başka şeyler varsa onları da yorumlara yazarsanız ben de bunları ilerleyen konularda işlemeye gayret gösteririm. Bir sonraki konuda yağ yakımının, fazla yağ yakımının bizim üzerimizde oluşturduğu olumsuz etkileri paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.